Oo, yürüyen cinsellik ne yapıyor?
Sapık mıdır nedir, bize mi yürüyor bu ya?
Abi bu adresi arıyorum, biliyor musun?
Birader ben de bu adresi arıyorum.
Ver bir bakayım hele.
Ha.
O ne lan? Benim aradığım adres.
Nasıl yani?
İki adres de aynı. Al bak.
Allah Allah. Hakikaten aynı.
İyi o zaman ayrı ayrı arayacağımıza beraber arayalım. En azından hızlı buluruz. Hadi, gidelim.
Hadi o zaman.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam gençler.
Ben iş başvurusu için gelmiştim de.
Ne? İş başvurusu mu? Ulan ben de iş başvurusuna geldim.
İkiniz de iş için geldiniz he? İyi iyi.
Evet.
Evet evet.
Hanginiz işe yarıyorsa onu işe alacağım.
Abi ben sigorta istemiyorum.
Güzel.
Ben sigorta ve yemek istemiyorum abi.
Oo güzel. Bana böyle gelin işte.
Abi ben sigorta, yemek, asgari ücretin yarısını istemiyorum.
Oo, güzel.
Abi ben sigorta, yemek, maaş istemiyorum abi.
Güzel güzel. Senin teklifin nedir?
Abi ben hiçbir şey istemiyorum. Üstüne beş bin lira para vereceğim. Yeter ki beni işe al.
Hadi hayırlı olsun. İkinizi de işe aldım.
Ulan ben hiçbir şey anlamadım.
Neyi anlamadın lan? Mis gibi işimiz oldu. Sen ona bak.
He lan doğru söylüyorsun.
Keklikler. Bilmiyorlar ki tuvalet temizleyeceklerini. <laughs> Enayiler. Sigorta da yok. İyi.